Geldi Mustafa bir kod. Sana geldi mi kod?
Selamünaleyküm. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aleykümselam. Ben Ceyhun Kaya, Pontuaz eee, Sultanahmet Camisi Başkan Yardımcısı. Valla Sivaslıyım. Bugün buraya geldik böyle bir yerin açılışı için. İnsan gurur duyuyor.
Allah razı olsun.
Ağlama, vallahi ağlayacağım şimdi. O kadar çok duygulanıyorum ki gerçekten yani. Şu güzelliğe bakın ya. Bu memleketlerde böyle yerler sahibi olabilmek biz Türklere çok büyük gurur veriyor.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden lazımı razı olsun.
Sizin de emeğiniz geçti. Sizlerden de Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah bütün emeği geçenlerden razı olsun.
Geldiniz, çalıştınız.
Bütün emeği geçenlerden razı olsun.
Çevremizdeki kardeş.
Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Bizim milletimize her şey yakışır. Bu, bu buralar bizim çocuklarımızın geleceği. Onlar için uğraştık. Yapıldı. Ben bu arada Başkanımız Mustafa Bey'e ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Yıllardır bu için uğraşıyorlar. Allah ne muratları varsa versin.
Allah senden de razı olsun Ceyhun abi.
Allah cümlemizden razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu alan güzel dualar için teşekkür ediyoruz. Peki bu Fransa'daki gurbetçi kardeşlerimize, Türkiye'de bizleri izleyen, Avrupa'da bizleri izleyen, camiye katkıları bulunmuş hayırsever kardeşlerimiz var.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet.
Onlara ne dersiniz?
Vallahi biz Türk milleti olarak başaramayacağımız hiçbir şey yok. İnanırsak her şeyi başarırız. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum.
İşte bu. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Cümlemizden razı olsun.